Herkese selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün fenimizi aldık. Sıralı moddayız ve enime kostümü daha çok yorum geldiği için enime kostümüyle çekiyorum bu videoyu. Karşının tankı muhtemelen Terizla olacak. Yani daha önce de görmüştüm bu şekilde tank yapan ama bilmiyorum, ben çok beğenmiyorum kardeşim. Şahsen bizim takıma öyle bir tank alacağım dese ben birazcık karşı çıkarım. Videoya bir saniye ayırır, beğeni atar ve kanala abone olursanız şimdiden sağ olun kardeşlerim destekleriniz için. Bugün enime kostümü kazandığı için yorumu enime kostümüyle atıyoruz. Dediğim gibi yarın ise kardeşlerim sevgililer günü kostümü mü, can kurtaran kostümü mü seçiminizi yapın. Ona göre onunla çekeyim. Birazcık sevgililer günü kostümü bayağı oldu. Sevgililer günü kostümünün açıkçası çok yorum gelmesini isterim. Dediğim gibi oylamaya göre yine yarınki videoyu atacağım kardeşlerim. Sevgililer günü kostümü ve can kurtaran. Gel bakalım lan buraya. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle. Çok uçtuk. Şu an toplan toplana basıyor muhtemelen Moskova. Bizimkilerin gelmesi gerekirken <laughs> bir kötü bir başlangıç ile buraya neden gelmedi bizimkiler, geç geldi bilmiyorum ama taşırız, mühim değil. İlk kanı verdik, güzel oldu. Birazcık da rakip yani açıkçası kassın isterim. Hafiften zorlasınlar arkadaşlar. Bakalım Guinevere alt tarafta, Moskova'nın koridoru üst tarafta, ormancılara Harley. Şöyle oyunumuza dönecek olursak. Bir Guinevere'ye gidebilirim aslında. Hazır bu taraftaki ormanlara dönüyorken. Şu küçük yeşili de alalım da. Kimi Gilmit de zorluyor bizimkileri. Zorlasınlar bakalım. Ver bakayım şuradan bir yedi deniz kardeşine. Ne yapıyorsunuz siz? Dur geldim hemen. Şunu keseyim, geleceğim zaten. dört level değiliz ama bir şekilde keseriz zaten. Canı azmış. Bayağı azaltmışsın ya. Dur. Şimdi vakti kardeşim. Şöyle bir tane de üst tarafa kestik. Güzel. Ölmezsin de mi? Ölmezsin. Güzel. Ama Terizla geliyor. Çık istersen. Hemen şuradaki ormanlara dönmeye devam edelim. Arkadaşlar ilk kill'i verdiğimiz için karşı buff'ları bile basmadan toparlaması oldukça zor olabilir. Ama toparlarız ya. Hallederiz bakalım. Blue buff'ımızı da alalım. Şöyle bakıyorum kimler ne çıkmış diye. Moskov zırh çıkmış arkadaşlar. Birazcık tanklaşmak istedi sanırım oyun başı, fazla gank atmayalım diye ama oyun başı zaten beni bir şekilde orada düşürdüler duvara. Maalesef ki stun yiyince. Problem değil. Geleceğim az sonra, seni de keseceğiz kardeşim. Bunu tabii ki de ödeyeceksin. Tekrar ölürsem yalnız. Oo, alev malev. Harbiden bizim için sıkıntı olur. Gel bakayım Terizla. Şöyle Terizla'nın canı azken Terizla'yı keselim ya. Şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar, şimdi şöyle burayı kesemeyiz de. Kimi buldum, kesmem gerekiyor şu anda. Hiç fark etmeksizin. Çünkü dediğim gibi öne geçmem gerekiyor. Yengeç gel buraya. Enerjim çok fazla olmadığı için orayla ilgilenmeyeceğim.
Kimi mid de buraya doğru dönebilir. Buraya doğru dönebilir. O yüzden şu taraflardan ben de yakınlarda durayım da kimi gelmedi. Dur bakayım biraz daha buralarda duralım. Moskova bir oyun yapabiliriz aslında. Gelmiyor kimi buraya. Kimi bu taraftan gelir mi ki dedim hani Kaja'nın arkasından falan ama yok. Moskova'nın görüşünü almamız gerekiyor. Aldık. Saldır kardeşim. Şöyle şu tarafa, şu tarafadan keselim. Güzel. Gel bakalım buradan hemen goldları alalım. Birazcık item çıkmam gerekiyor çünkü de. Şöyle şimdi saldırabiliriz. Şöyle kestik bunu da. Çok iyi oldu yalnız biliyor musunuz? Gerçekten çok iyi oldu. Çıkıyorum ben artık. Benden bu kadar burası. Şov yapmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Oyunun başında öldüğümüz için hemen şova girişmedik ama ağır ağır artık başlayabiliriz. Gel bakayım Harley buraya. Şimdi blue buff'ım yok arkadaşlar. Hızlı kesmemiz gerekiyor. Geri dönecek. Sen geride durman lazım. Sen neden geldin kardeşim? Birimizin geride birimizin önde durması gerekiyordu. Çok büyük hata yaptı bizim Edit de. Keseceğiz de uğraştıracak sadece. Gel. Gel bana. Yine gitti. Bekle bakayım. Ta geldi artık ayağımıza bize verdi ki aslında geri dönüp de Kajagil'e verseydi daha güzel olurdu kardeşim. Kili. Çünkü ormancıları yani beni kastırmış oluyor. Turtle var. Turtle'la pek uğraşasım yok açıkçası bu el arkadaşlar. Dün video atmadık. Evet. O yüzden iki tane video atacağım bugün. Alt tarafta Guni ile halen edit uğraşıyor. Ben şuradan aslında red buff'ımı alıp oraya tekrardan uğrayabilirim. Moskova zırhı tamamlamamış. Parçasını çıkmış. Ver bir büyü direnci ayakkabısı. Şimdi bir de zırh delme. Ondan sonra Moskova eğer çok sorun yaratacak gibi olurlarsa arkadaşlar bir yansıma zırhı çıkarız. Halen Guni uğraşıyor bizimkiyle. Oo, güzel bir gank. Öleceksin ama bak çok fazla durdum burada. Pek sen bilirsin. <laughs> Gel bakayım. <laughs> Ben seni uyardım kardeşim emoji atarak. Hadi bay bay. O emojiyi attığım zaman çekil lan sen de benim lafımı dinlemen gerekiyordu ve kaçman gerekiyordu ama kaçamazsın ki. Neyse bakalım. Parlak sırtla çıkabiliriz aslında. Harley fazla kasarsa eğer, çok fazla gank atar ve rotasyonunu doğru çizerse artık ikisinden birisini çıkacağız. Ya yansıma ya parlak kardeşim. Kestin mi? Güzel. Tamam. Hemen kuleyi aç. Atmayayım. Şöyle minyonla beraber girelim. Aç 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 aç. Şu kule iyi oldu yalnız bizim için. Güzel. Tamam. Şimdi şu ormanlara dönmek üzere diyecektim. Buraya gireyim diyecektim ama almışlar. Tamam. Yengeç alırız. Problem yok. Çünkü kasmak için dediğim gibi tüm avantajları arkadaşlar kendimize almamız gerekiyor. Şöyle de sana atlayıp seni de yok etmemiz gerekiyor. Tamam, bay bay. Ben gider kardeşim. Evet, toparladık arkadaşlar. Oyun başı öldüğümüze bakmayın. Beni fazla da üzmedi açıkçası ama takımın gelmemesi üzdü birazcık. Erkenden beklerdim takımı ben orada. Karşısı daha erken geldi.
Melis de yukarıdaki ormanları kesiyor. Yapmasa iyi aslında da neyse işte ne diyeyim ki. Dur bakalım, Harley bu tarafa yakın. Buralara bir gank olabilir. Atlatma bu tarafa. Güzel. Çünkü pençem yok. Pençem olmadığı için blue riskli arkadaşlar. Şöyle yapsam. Oo, kestiler. Kesmeseydiniz de ben kesseydim güzel bir kill çıkardı. Neyse daha dur bakalım. Hallederiz. Moskov nerede göremediğim için içeriye uçamıyorum arkadaşlar. Gerilerde bir yerlerde olabilir. O yüzden Guni'ye gidelim en temizi. Ne alemde onun canı? Saldır kardeşim, bir iki hatana keseriz. Yaptığın hatanı geliyorum hemen. Şöyle hop, güzel, tamam. Benden bu kadar kardeşim, gel. Kuleyi de açalım, öyle gideyim. Hemen burayı da bir tur it. Al sen yengeç mengeç. O Harley ultisini almış olduk. Güzel. Al sen yengeç mengeç kardeşim. Ben base'imi atayım. Orada tekrar savaş çıktı ama maalesef ele tamam. Moskovlar düştü. Güzel oldu. Moskov her seferinde düştüğü zaman benim içim rahat eder arkadaşlar. Çünkü daha rahat saldırılar yapabiliriz duvara mızraklanmadan. Sur vermesinler bence. Bir el daha atacağız evet ama bu da çok erken olur bu sefer. üç el atmak istemem be kardeşim. Şu emojiyi çok sevdim bu arada. Bilmiyorum niyeyse hoşuma gitti. Hani böyle çok özel bir emoji değil ama oyun için benim biraz hoşuma gitti böyle artist bir emoji ya. Gelen giden yok. Gelen giden olsaydı eğer bu uçuşla keserdik onu. Neyse üst taraf o savaştalar. Geldim kardeşim hemen şöyle yap şöyle böyle şöyle de onu kestik. Güzel. üçte üçü mü? Tabii ki de tamam çünkü blue buff'ım yok. Gider ben kardeşim. Videoya beğeni atmadıysanız kardeşlerim, ben base atarken beğeni atarsanız sevinirim. Çünkü kanalımız biliyorsunuz büyüdükçe arkadaşlar günde iki video atacağım ve büyümesi için de like atıp diğer insanlara ulaşmamız gerekiyor. Tabii siz bilirsiniz yine. Turtle halen bedavaya duruyor arkadaşlar. Vallahi hiç uğraşasım yok. Açıkça söyleyeyim Turtle'la. Çünkü vakit kaybı değil de video için vakit kaybı. Sıkıcı oluyor izleyiciler için, sizler için. O yüzden gitmiyorum. Gel bakayım. Selamünaleyküm. Çık bakayım, çık çık çık. Alev bile bana geldi. Bak seni nasıl kurtardık. Gördün. Gerçi Alev sana gelseydi ölmeyebilirdin. Bilmiyorum ama. Mızrak mızrak arkandan kafandan bir şeyler fırlatıyorlar. Bak sen buradan git en iyisi. Arkadaşlar Lord var. Satmazsanız sevinirim. Hatta var ya alt tarafı bir tur itip Lord'a saldırabiliriz bence. Benim görüşüm o şekilde ama siz ne diyorsunuz bilemem artık. Ama bunu yapmalıyız emin olun. Uzaklar bizimkiler. Üst tarafı itiyorlar. E ben de bu tarafı iteyim bari. Yapacak bir şey yok. on iki Lord'una çok gerek duymuyorum açıkçası. Şunu şöyle yapsam, şöyle yapsam, şöyle yapsam. Lan tam atlasaydım ultiyle kestiydim de. Püh, orada Harley ile beraber geldikleri için arkadaşlar. Tam da ultim atarken havaya fırladık. Geliyor bu arada Harley, çık. Çık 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 çık. <clears throat> Oradan Lord'a saldırırız. Geliyorum, o T F'yi kaybetmememiz gerekiyor. Harley burada, Harley burada, Harley burada. Burada bak burada.
Saldırın lan şuna. Heh, saldır hemen Lord'a. Saldır Lord'a. Güzel oldu. Ne yazdın lan? Yine küfür tabii. <laughs> Şaşırdık mı? Hayır. Oyunda çok küfür ediyorlar. Ya geçen ellerde de ne oldu? Kardeşim bak adamlar benim buff'ımı basmış, tamam mı? Herkes bir üç, bir yedi böyle yani fidlör bildiğiniz. Buff'ımı falan benim tank falan gelmiyor yani. Tankımız dolaşım bile almamış. Vallahi diyorum bak tankımız dolaşım bile almamış. Buff'ımı korumuyor. <clears throat> Doğal olarak arkadaşlar ben de yediye yedi oynuyorum. bir üç ve bir yedilerin arasında. Dur bakayım oraya uçuş yapacağım da. Takımdaki çocuk da bana diyor ki fanny öğretici bile çekiyorsun. E sen fenin bu mu? Senin fenin bu mu? Kardeşim buff yok, buff yok. Buff alamıyorum. Nasıl taşıyayım sizi be? Bay bay kardeşim. Kendine iyi bak. Arkadaşlar tank benim buff'ımı korumazsa açıkça söyleyeyim ben bırakıyorum öyle. Salıyorum yani. Yok feniymiş, M M arkasıyormuşumdur. Oynamıyorum yani. Açık söyleyeyim salıyorum. Bir iki buff'ım giderse videoyu kapatıyorum. Ondan sonra böyle çok hiç takmadan oynuyorum kafayı yani. Bir gün eğer ki baktınız taşımıyorum, takımınızdayım. O zaman direktmen buff'ım çıktığı zaman buff'ımı bir takip edin. Kesinlikle tank buff'ımı aldırmıyordur. Bu bir görev değil tank için kardeşim. Takım için bir görev. Buff'ı aldıracaksın ki ben de sizi taşıyacağım. Neyse bakalım. Şimdi kardeşim orada yine savaş içindesiniz. Şöyle yapsam şöyle şunu keseriz. Güzel. Hop hop güzel. Tamam, temiz bir şekilde oradaki kill'i çıkartmış olduk. Hemen artist emojimizi atıp base'imize gidelim arkadaşlar. Daha bu elden sonra bir el daha atacağım. Mistik Zafer de bu arada hesap, tekrar tekrar söyleyeyim. Çok kasmıyorum arkadaşlar. Videodan videoya girip de yine de iyi bile kastık yani. Konuşurken de halat atması birazcık eziyete <laughs> dönüşebiliyor bazen. Çünkü hem konuşup hem duvarlara odaklanmak gerçekten zor olabiliyor arkadaşlar. Moskova tekrar düştü, güzel bizim için yani kapılar açılmış demektir. Bahçelerine uçabiliriz. Geliyorum bakalım. Uygun bir an bulursam uçacağım.
Test başlamak üzere. Hazır mısın?
Çok uygun an değil. Çünkü içeriye uçsaydım arkadaşlar minyonlarla çarpışacaktım ve enerjimin büyük bir kısmı gidecekti. Moskova doğmadan bir kere içeriye uçabilirsem güzel olur da.
Ne kadar mutlu olacağını hayal edebiliyorum.
Dur bakayım ya, buradan uçuş yok. Mid'den uçabilirsem şöyle deneyeyim. Şöyle. Şöyle. Ah be, hasar yetmedi be kardeşim. Hasar yetmedi. Tüh. Neyse gidelim. Moskova doğdu artık arkadaşlar. Bahçe şovumuzu yapamayacağız. Moskova ölünceye kadar rastgele bir attığı mızrak bizi duvara sabitleyebilir. O da kesin ve net ölümümüz olur biliyorsunuz. Geliyorum tekrar bakalım.
Moskov'un her tarafta. Moskov'u göreyim önce. Üst tarafta. Çekti onu. Güzel kestiler. Moskov tekrardan öldü. E ne oldu lan? Herkes öldü. Dur bakayım o zaman. Şöyle kardeşimiz için. Boom. Güzel. Bu da bay bay hediyesi olsun kardeşim. Ama çıkabileceğiz mi? Vuruş geliyor lan derken gittik be. Neyse bitirirsiniz. dört ölüleri var. Hadi dört ölüleri var kardeşim. Bitir bitir bitir. Saldır. Hiç uzatma eli. Çünkü ben bir el daha atacağım. Bu maçı da tehlikeye atmak istemiyorum açıkçası. Buraya kadar kazanmışken. Evet kardeşlerim şöyle bir bakalım. M V P bilmiyorum vallahi, takımda iyiydi. Melis olabilir sanırım. Biz iki kere öldük. Şu son ölüşümüzü yapmasaydık olabilirdik M V P de. M V P herhalde olmadık ya. Aynen de olmadık kardeşim. Melis olmuş. on dörde bir gitmiş. Skorlarına bakmadım. Takımı beğendik arkadaşlar. Diğer ele gidelim. Evet bakıyoruz şöyle karşıya. Bu sefer seçimleri bir tık daha sağlam ve güzel gibi karşı takımın. Franco, Lila ve Clint, Martis, Aldous olarak kardeşlerim sağlam pikleri yaptılar bence. Kufra ile Moskova ise bizde çoğu olsun şey olsun standların hepsi bizde arkadaşlar. Biz, biz tiplik takım olduk <laughs> birazcık açıkçası. Karşıda sağlam pikler oldu. Umarım her şey istediğimiz gibi gider. Blue buff'ımıza tekrardan gidiyoruz bakalım. Takıma da selamlarımı yolluyorum arkadaşlar. Takımdaki arkadaşlarım hepsi tanıyor sanırım. Yazıyorsunuz ama yazı banım var maalesef. Chat banım ve sizlere cevap veremedim maalesef kardeşlerim. Yoksa asla cevap vermemezlik yapmam pik ekranlarında falan. Cevap vermiyorsam bilin ki kesin ve yüzde yüz yazı banım var. Asla cevap vermemezlik yapmam. Neyse bakalım kardeşim. Gidelim şöyle karşı red buff'larına bir görüşümüz yok ama uçalım. Güzel red buff, temiz red buff'ını alabiliriz ama Franco kirletti. Tertemiz yeri Franco kirletti, attı. Yakışık durum olmadı ama dur bakalım. Şöyle uçacağım. Dur dur. Buraya dikkatli oynamamız gerek. Şimdi güzel bir atlayış yaptıysan şöyle de keselim. Güzel ilk kan bizde. Burası tehlikeli, burası tehlikeli. Martis çok vurur oyun başı. Sıkıntı kardeşim. Hemen çık. Sıkıntı. Ben Akdeniz'i alır. Akdeniz'i alırım evet. Hazır onlar orada savaşırken. Red buff'larını alamadık ama ilk kanı aldık. O da bizim için bence güzel oldu. Daha güzel oldu. Red buff'tan beni daha çok mutlu ediyor ilk kan. Kendi red buff'ımı alacağım. Şöyle kendimi toparlayıp çünkü herhangi bir baskın söz konusu olabilir. O yüzden daha dikkatli ve temkinli olursam bu kısımda benim için daha güzel olur kardeşlerim. <clears throat> Geldim. Clint alt tarafta birazcık açılıyor sanırım. Açılan oyuncu olabilir. Sana oynarız kardeşim. Bir de büyü salma ayakkabısı çıkmışsın. Zırh ayakkabısı da çıkmamışsın. Bu da senin tabi bol bol ölümün olacak. Selena için mi çıktın zırh ayakkabısını? Kaçtı o gitti ya, boşver. Selena için çıktıysan bilmiyorum. Bence pek de gerek var mıydı? Biz varız ama <laughs> bence bize de duvar rüzgarı yaparsa o zaman olur ya. Uyumlu olur. Kardeşimiz gitmemiş.
Kestin mi? Güzel kesti bizimki. Dur bakayım. Gelen giden yok. Ben gidiyorum kardeşim. Blue buff'ım yok maalesef. Blue buff'ımı almak istiyorum bu el. Bu el ne lan <laughs> şu an? Şu anda blue buff'ımı almam lazım.
Serinia'nın her zerresi
Gözüm hep küçük haritada. Gelen giden, uçan kaçan, kim nerede hepsine bakmamız gerekiyor. Turtle istiyorlar. Güzel pençem var. Turtle için sağ olun. Benim de istediğim bu işte kardeşim. Tam vaktinde Turtle'ı bana aldırmaları çok güzel bir hareket. Hiç orayla uğraşmayacağım şu anda. Oralı olmayacağım. Güzel, siz orayı yeterince güzel oyalıyorsunuz.
Amacım yalnızca birincilik
Martis geldi yalnız, uçarak çimden geçti gördüm. Kaplumbağaya hiç bulaşmadı. Selena'mız öldü. Geliyorum. Abim şey var mı bunun ya? Dur bakayım. Şöyle yapsam. Oğlum varmış ultisi ya. Püh. Vallahi ultisi varmış be kardeşim. Gerçekten öldüğünüz için ultisi yoktur zannettim ama abim ne hikmetse iki eldir oyun başı bir şekilde düşüyoruz. Ama ondan sonra taşıyoruz. Bu maçı da taşıyacağım lan. Bu maçı M V P ile oynayacağım. Harbi diyorum, bu maçı M V P ile oynayacağım kardeşim. Franco'nun ultisi takım öldüğü zaman muhtemelen atmıştır diye düşünüyorum. Atmamış oluyor. Çünkü Franco tank değil ki, hani nasıl öldürsün, öldünüz ki acaba burada? Bilemedim doğrusu, bilemedim. Neyse bakalım. Biz de orada öldük artık. Yapacak bir şey yok. Toparlarız yine. Sıkıntı değil. Clint orada. Çim de muhtemelen. Çim de zaten. Daha az önce küçük haritadan görüş aldık ki burada dikkat. Kardeşim görmedim Moskova bunu. Ben aa, tamam bunu kes. Bunu kes. Onu da kesemedik ki. Blue buff'ım yok çünkü. Zorlayamam ki ultisi de duruyor arkadaşlar. Bir ulti vakasına daha ölmek istemiyorum boş boş.
En güçlü aspirant
Franco'lara çok gıcık oluyorum gerçekten. Bir de bu aralar Saber'lara çok gıcık olmaya başladım arkadaşlar. Fanny'yi gören pat Saber alıyor. Ya çok vasıfsız ve yeteneksiz hero bak. Hep söylüyorum. Gerçekten de öyle ya. Abim bir de çimden çıkmıyorlar. Pat ulti at kaç. Pat ulti at kaç. Çok uyuz yani. Dur bakayım.
Özür dilerim. Uçsuz bucaksız bir dünyaya doğru.
Clint. Clint açılmadı. O zaman T F'ye gitmiştir. T F de burada. Clint'e odaklanacağım. Clint'ciyim. Hop hop güzel. Clint'i kestik. Yapılması gereken en güzel şeydi. Zinciri de güzel dodge'ladık. <laughs> Hemen o tarafa kaçmam gerekti. Yapılması gereken en güzel hareketi yaptık ve Clint'i düşürdük arkadaşlar. Buradan enerjimizi doldurursak bir de üst tarafı itelim. Şu ormana da döneyim, keseyim. Ondan sonra iteyim. Zaten çoğu alt tarafa genge gittiği için üst tarafı itebiliriz artık temizce arkadaşlar. Martis de zaten burada. Martis'in canı az aslında. Keseriz ama kesmek için pençemi falan da atacağım üstüne arkadaşlar, açılırsa. Açıldı. Birazcık biliyorsunuz uçuyor kaçıyor. Gel bakayım. Pençeyi attık üstüne. Gel şöyle de kestik. Güzel, tamam. Zaten dediğim gibi ancak ve ancak hızlı bir şekilde böyle kesebiliriz. Birazcık hasar çıktıktan sonra kolay keseriz artık. Sıkıntı olmaz da ben gider. Minyon grubu olmadığı için kuleye oynayamayacağım. Zırh delmeyi ver bakayım. Martis'i böyle keserken arkadaşlar ıkınmayalım.
Bizimkilere yardıma gidemeyeceğim maalesef. Ne yapıyorsunuz orada? Neyse üç tane ölü, ölüleri var karşısının. Bir sorun teşkil etmez bu bizim için.
Daim kuralları
Blue buff'ıma uçalım. Blue buff'ıma, blue buff'ıma, blue buff'ıma hemen almam gerek. Martis mid'i de itiyor. Martis birazcık split atmaya çalışıyor sanırım. Bizim takımı dağıtmak için. Toplu olduğu için bizim takım. Olabilir. Güzel deneme diyelim. Benim pençem hazır kardeşlerim. Gelip alabilirim.
Gevezelik için
Hemen şuradan uçuyorum. Kes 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 kes. Alt tarafın kulesini açtık. Şimdi mide ve üst tarafı oynamamız gerekiyor. Gelen giden yok buraya. Biraz karşı takımı ezdiğimiz için hafiften aslında eşit durumlar da şey var da benim pençem yok. T F'de kaybettikleri için açılamamaya başladılar. Martis ama dediğim gibi split atmaya başlamış arkadaşlar. Üst tarafı açıyor.
Pahasına olursa olsun
Kes onu. Kes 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 kes. Geliyorum. Biraz kesseydim keşke. Şöyle.
tüm insanların
Daha zırh delme çıkmadım. Vurduğumu vuracağım. Vallahi gideceğim kardeşim. Tamam, benden bu kadar yani. Başka yapacak bir şeyim yok. Sen saldırırsan saldırırız ama. Saldırdın mı? Saldırmış. Dur hemen geliyorum. Hop. Şöyle keselim lan, öl. Heh, güzel. Daha da itmeye devam edecek. Daha şaka maka vallahi. Enerjim yetmeyebilirdi. İtseydi sıkıntı olurdu. Mid'de savaş devam ediyor. Üst kuleyi de açtık. Sıradaki kulemiz mid arkadaşlar. Ya da mid'i vermemekte ısrar ederse altı üstü yarmaya devam ederiz. Hepsinden birisini yapacağız artık ama.
Elbet bir gün Terenia'dan çıkmakta özgür olacağız.
<clears throat> Aldous gidiyor. Moskova doğru gidiyordu. Geri döndü. Burayı ittiğimi görünce artık. Buradan stack kasacak. Kassın bakalım. Ben Bloom ala durayım. Güzel hasar vuruyorsun. Çoğu da, çoğu da bu arada hasarı iyi baya. Fazla hasar kastığı zaman ben kendime arkadaşlar antik zırhım varken on bin beş yüz mü on bin sekiz yüz mü ne vuran çoğu gördüm karşıda. Antik zırhım varken bana tam olarak bu kadar hasar vurdu gerçekten. Enteresan bir hasardı doğrusu. Dur bak. Hasar hilesi bana hiç denk gelmediği için şüphelenmedim ama bilmiyorum.
Bucaksız bir dünya.
Kes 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 kes. Güzel. Hemen onu da keseriz. Keseriz. Pençemi atayım mı? Attım. Şöyle double kill atalım. Kaç kardeşim. Öldüremez seni ya muhtemelen. Geliyor ama hepimiz buradayız. Risk atmadı. Güzel. Tamam. Buradan şunları dönmeye devam edelim. Red buff'ım var arkadaşlar. Red buff'ımı alayım. Daha sonra erken lord yapabiliriz aslında. Duruma göre. Şuradan ver bakayım bir tane ölümsüzlük. Ölümsüzlük benim işime yarayacaktır bu el arkadaşlar. Ölmek istemiyorum çünkü altıya bir skorumuzu toparladık. Lord alabiliriz de. Kuleleri bir rahatlatmamız gerekiyor önce. Kulelerimiz hiç rahat değil.
Martis de ölmez de Clint'e odaklanabilirim arkadan. Clint. Clint. Şöyle. Ah be, ölmedi. Hasarım yetmedi be kardeşim. Pençeyi atıp atmamakla arada kaldım çünkü Lord var arkadaşlar. Pençemi atsaydım biliyorum ölecekti ama ya Lord'u da riske atmayayım dedim. Lord'u gerçi riske atmazdım da bilmiyorum, pençe atasım gelmedi ya işte, kısaca boş ver.
Sadece az gelişmiş antrenman botları.
Blue buff'ım yok.
Geri çekil.
Görün Blue'um olmadığını arkadaşlarım.
Gevezelik için vaktim yok.
Mistik Zafer Ligi'ni arkadaşlar hani ne bileyim ya gerçekten çok feeder geliyor ya. Mistik Zafer'miş yok. Bilmem neymiş hiç fark etmiyor yani. O kadar adam bak vallahi billahi adam geldi.
İnancını
Direktmen bak seçim ekranında hiçbir şey yokken ben feed'im ne halt yerseniz yiyin dedi ve herkesi sövmeye başladı. Başka bir elden bahsediyorum. Bu da Mistik Zafer Ligi'nde oldu. Ne diyeceksin ki insan olamamış çocuğa işte. Video çekmeye girdiydim o elde artık Xborg aldım ben de ne yapayım. Dur bakalım buraya gelen giden Clint orada da biliyorum da. Ya benim tuzağıma birisinin yakalatmam için arkadaşlar mesela alt tarafı birisinin itmesi lazım. Buradan da Clint veya başkası gelirken benim de kesmem gerekiyor ama neyse Blue'larına bakalım. Alırım herhalde. Dikkat et, sana geliyorlar. Şimdi bana döndü sanırım.
Hala o sorumlulukları üstlenir.
Tamam, sıkıntı yok.
Ben buna hazırım.
Sıkıntıyı atlattık, o Blue için geldi de şöyle Clint'i kestik lan vallahi. Güzel oldu. Clint'i kestiğimiz tertemiz. Midi açmamız gerekiyor artık arkadaşlarım. Açtırmayacak. <laughs> Hemen geldiler açlar. Vay açlar vay. Red buff var.
Elbet bir gün
Lord var. Hepsi var.
özgür olacağız.
Dikkatli olmamız lazım şu an şu dakikadan sonra. Çünkü karşısı kasıyor. Ayıp yok, ayıp yok, ayıp yok.
Keşke tüm bunlar
Blue buff'ımı bekleyeceğim arkadaşlar. Mid'den birilerini düşürürsek aslında Lord'u direkt alırız ya. Dur. Şöyle kestik onu, güzel. Bir kişi var. Hemen mid aç, mid aç, mid aç. Tamam, hemen Lord'a dönebiliriz ama on ikiye de çok az var da keselim ya. Fırsat fırsat yakalamışken arkadaşlar da saniye yani on bir kırk falan değilse kes gitsin ya. Bir dakikada şimdi beklersek ne olur ne olmaz bir dahakine. Hiç gerek yok. Kes gitsin. Temizden bedavasından Lord. Tamam, bunu tutarlar. Bir dahaki sefere yine alırız yani. Zaten öndeyiz. Sıkıntı değil. Rakip alırsa ama rakip takımı durumu eşitler. O yüzden salmaya gerek yok. Bunu alacağım. Pençemi atacağım.
yarışma.
Şöyle. Bir tur şöyle deneyip geri çıkacağım. Ultisini çünkü sana attı diye gördüm ama tam da emin olamadığım için bir tur daha giremedim. Açıkçası ben sana atmış gibi gördüm kardeşim de vallahi tam da emin olamadım. Bu ne lan?
Geçer.
Ya niye karşı takımın yazdığı benim şeye geliyor ya canlı yayına?
Allah Allah. Neyse zırh e, ağırlıklı çıkıyorum bu el arkadaşlar. Antik de tamamlayacağım.
Hayal edebiliyorum.
Yarın sevgililer günü kostüm mü, can kurtaran kostüm mü yorumlarsanız ona göre çekeceğim diğer videoyu dediğim gibi. Clint'cim şuradasın kardeşim. Oo kaçıyorsun ha. Gel bakayım buraya şöyle şöyle de öldürelim seni. Artık vallahi kusura bakma be kardeşim. Kazanmak için bir şeyler yapmamız gerekiyor ve o bir şeylerin içinde sen de yer alıyorsun. Sallan beni. Kesemezsiniz ki. Base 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 base. Yani kardeşim daha ben ne diyeyim? Çık.
Biz aspirantlar insanlığın son umuduyuz.
A D C'lerini çok fazla düşürdük. Kasamadı arkadaşlar. O yüzden öbür lordu tutabilecek bir şekilde bence dayanamazlar diye düşünüyorum. Hem de uzamış olacağı için oyun hepimiz fullenmiş olacağız. Dur bakalım, kendi blue buff'ımı da alayım. Bekleyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Oyun birazcık şu an pasife düştü.
Ne harika ama.
İki elde güzeldi bence ya. Söz verdik artık, tüm video atmayınca ne yapayım?
Tetikte kalın.
Artık sözümüzü tutacağız kardeşim. Abim o Clint'i tekrar düşürmemiz gerekiyor da. Franco'dan dolayı dalamıyorum içeriye.
Ulti hazır değil.
Franco'su bitmiyor. Moskova bitmiyor. Geçen elde Moskov.
Sonra hayatlarımızın ne kadar mutlu
Tamam. Lord bekleyeceğiz muhtemelen. Satmıyorlar çünkü karşı takım ama. Aldous çoğu ultiliyor. Gelecek misin? Gelmez ki.
üzere. Hazır mısın?
Franco geldi orada. Dur bakayım. Aha canı az lan. Kes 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 kes. Şöyle güzel. Tamam. Çok iyi oldu bak, tankların düştü. Hemen inceyi yakaladık. Kestik arkadaşlar. Tankları düşerse bunların bana niye geldiğini gerçekten anlamıyorum da. Tanklar düşerse arkadaşlar çok kırılgan oluyorlar. Clint'cim ben sen nerede olduğunu biliyorum. Şuradasın. Bay bay. Vallahi izlersen kardeşim yapacak bir şey yok be. Anlayış, <laughs> anlayışla karşılarsın sen de. Bu arada saldırıp bitirebilirsiniz aslında. dört tane ölüleri var. Franco'lar yeni doğdu. Saldır. Vallahi bitir bak. Hiç uzatmaya gerek yok. Ben de geleyim mi? Kuleye fokus, kuleye fokus, kuleye. Bitir bitir. Bu el M V P ile oynayacaktık ama M V P olduk mu bilmiyorum. Vallahi yine skorlara bakmadım ya. Skorları hiç takip etmedim ki yine. İki eldir. Bugün niye böyle oldu bilmiyorum. Hadi geç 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 geç. M V P olmuşuz. Güzel. Kardeşlerim kostüm isteğinizi belirtmeyi unutmayıp da like atarsanız sevinirim. Görüşürüz.